Hadi sahip, hadi lütfen anlatın. Kalbimde bir sürü soru var. Dudaklarım soru sormak istiyor ve gözlerim de.
Bir yıl önce bunları yaşadığımı düşündüğümde sanki bana dün gibi geliyor.
Kralın katilini öldürün. Bağdat'ı maskeli hırsızdan kurtarın. Ona acımayın.
Acımayın ona.
Ona gününü gösterin.
Öldürün onu.
Öldürün onu.
Acımayın.
Öldürün.
Orada boğuluyordum. Çünkü ben bu yaşadıklarımın hiçbirini hak etmemiştim.
Alaaddin. Sen iyi misin?
Baba.
Tekrar söyle. Bir daha söyle.
Baba.
Canım oğlum. Oğlum benim.
Belki de ölümün anne baba duası karşısında hiç şansı yoktur.
Alaaddin. Sen iyi bir çocuksun evlat.
Baba.
Allah'ım. Sana şükürler olsun. Sen benden çok şey aldın ama bugün <laughs> verdiğin bu hediye sayesinde artık ölsem de gözlerim açık gitmeyecek.
Böyle konuşma baba. Annem bunca yıl hep seni bekledi durdu. Seni özlemediğimiz ve beklemediğimiz bir gün bile olmadı. Hiçbir yere gidemezsin baba. Seni asla bırakmam.
Biliyorsun ki bunca yıldır haksız yere suçlandım ve sürekli olarak kaçtım. Ama bugün sana sarıldığım zaman kendimi bu dünyanın ve yeryüzünün en şanslı insanı hissettim. Senin gibi bir evlada sahip olduğum için ne kadar şanslı olduğumu anlatamam oğlum.
Baba.
Alaaddin. Yıllardır kalbimde olan tüm yaralar sonunda iyileşti evlat. Bugün bana baba dediğini duydum ya, ölsem de gam yemem.
Ben o zamanlar çocuktum. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Her gece babam için dua ederdim. İşte sonunda kavuştuk.
Kucaklaşmanız bittiyse buradan çıkmalısınız. Çünkü şu an ikiniz de tehlikedesiniz.
Peki ya sen?
Kimse şüphelenmesin diye tuğlaları tekrar dizeceğim. Onu kurtarmışken tekrar yakalanmasını hiç istemeyiz. Onun buradan hemen gitmesi lazım. Evlat, lütfen dikkatli ol, tamam mı?
Sağ ol Bülbül amca.
Sen merak etme Bülbül. Oğluma kimse zarar veremez. Çünkü onun babası onu korur. Gidelim, hadi.
Maskeli hırsız kaçmış.
Oradan nasıl kaçmış olabilir? Yakala onu.
Alaaddin.
Baba, sakin ol. Baba, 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 baba.
Alaaddin. Sevgili oğlum. Bundan sonra kendi başının çaresine bakacaksın evlat.
Hayır, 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 hayır.
Ben yokum.
Lütfen böyle konuşma baba. Annem seni evde bekliyor. Onu bırakamazsın baba. Hadi ayağa kalk, hadi.
Alaaddin. Ruhsarıma iyi bak evlat.
Baba, lütfen ayağa kalk, hadi ne olur.
Bana söz ver lütfen. Ona iyi bak.
Baba, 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 hayır.
Ah. Git artık lütfen.
Baba, baba lütfen seni burada bırakamam.
Alaaddin.
Hayır, hayır. Baba, baba, baba ayağa kalk baba. Aç gözlerini. Bırakma beni baba, ne olur aç gözlerini baba. Baba, baba.
Ömer.
Hayır.
Alaaddin. Buradan gitmen gerek.
Amca, amca babam olmadan hiçbir yere gitmem ben.
Baban senin için hayatını feda etti. Eğer kalırsan boşa ölmüş olur.
Amca hayır, hayır amca, onu burada bırakamam.
Sus. Tartışma ve git evlat. Ben her şeyi halledeceğim, tamam mı? Babana verdiğin sözü hatırla. Bunu onun ve annen için yap. Hadi artık gitmen gerekiyor. Acele et.
Babam olmadan hiçbir yere gitmeyeceğim, hayır.
Unutma, o her zaman senin yanında olacak evlat. Onun için yaşaman gerekiyor. Hadi git. Alaaddin hadi.
Baba.
Alaaddin ayağa kalk. Kaç hadi.
Baba.
Buradan hemen git.
İşte bu yüzden tek hedefim var. Para kazanıp annemi Bağdat'tan çok uzaklara götürmek.
Senin böyle kötü şeyler yaşadığını hiç bilmiyordum. Ben gerçekten çok üzgünüm sahip.
Üzgün müsün?
Evet, çok üzgünüm.
Unuttun galiba. Tüm bunlar olurken Zafer'e yardım eden sen değil miydin?
Ona yardım ettim çünkü ben onun kölesiydim. Ve bir kölenin kendi iradesi yoktur. Ben sadece emirlere uydum. Çok çaresizdim sahip.
Şu an ben de çaresizim.
Bugün sahip çok sinirli. O yüzüğü ne yapacak acaba? Yoksa o yüzüğü atacak mı? Atma ne olur. Sakın atma.
Sinirliyim çünkü babam kollarımda öldü yüzükçini. Her şey üzerine yemin ederim ki Zafer'den intikamımı alacağım. Şu bir yıl içinde çok şey yaşadım ama en acısı da o andı. Zafer de bu acıların bedelini ödemek zorunda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.